Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte bugün zil seslerime bakacağız. Hangisi daha güzelse e, hangisi daha güzelse yorumlara yazın. Lütfen. Evet. Yazın bence. Yazmalısınız bence. Evet. Benim şu anki simitçi arkadaşlar.
Simitçi.
Tabii bunu dinlerken arkadaşlar biraz sesi kısın. Benim hep sesim kısık oluyor. E, çoğunlukla. E, bu mesela güzel arkadaşlar. Bu mesela güzel arkadaşlar. Bu da güzelmiş. Ya bunun sesi çıkmıyor ki. Bu da güzel arkadaşlar. Ben güzelleri gösteriyorum hep. Yani diğerleri kötü arkadaşlar. Bu nasıl? Ne? Yok ha. <laughs> Anladım şimdi. Durumu çaktım. Yok. <laughs> Ya durumu çaktım şimdi arkadaşlar. Bak bu güzelmiş. Boza.
Boza.
Ya bu müthiş arkadaşlar. Ya simitçi ya boza bence. Ama bilmiyorum, siz seçeceğiniz tabii.
Boza.
<laughs> Bu güzelmiş. Evet. Wow. <laughs> Ya bu da güzelmiş arkadaşlar. Yani ben pek sevmedim ama. <laughs> Ama ses çıkmıyor. Bu da güzel arkadaşlar. Ya kaşıkla kestane benziyor. Bu da güzel yani, ses bayağı çıkıyor. Ha, herhalde bu kadar ya. Şunu da bakın. Yani. Ha, bunu yapmıştık. Ses gelmiyor. Ne oluyor? Ses niye yok? Simitçinin de sesi yok. Ya haricileri boş verelim arkadaşlar. Benim değişik seslerim. Belki bir videoda gösteririm. Bu arada zil sesim bu iki değişik ses ama göstermeyeceğim.
Belki on like veya on beş like gelirse. Bu arada bir şey diyecektim. Ben eskiden bu kanalı açmadan önce yirmi like olurum, ay yirmi abone olurum diyordum. yüz abone olurum diyordum. Şu an on beş aboneyim. Çok az aboneyim. O hedeflere gelmek istiyorum arkadaşlar. Kalmadı herhalde. Şu yok. Çaktım durumu. Ya ben yok sesi çıkacak sanmıştım ilk başta. Yok yani, yok. Bu arada şimdiki olanı bir daha göstereyim arkadaşlar. Simitçi.
Simitçi.
Bence e, simitçi ile boza arası.
Simitçi.
Veya boza ben, bence baksanıza.
Boza.
Bence çok güzel. Evet arkadaşlar, bu video burada bitsin. Görüşmek üzere. Bay bay.